Merhabalar. Penis eğriliğinin tedavisi nasıldır? Şimdiki videoda da bundan bahsetmek istiyorum. Dediğimiz gibi doğuştan penis eğriliği var. Doğuştan penis eğriliğinde tedavi cerrahidir, ameliyat. Başka bir tedavi seçeneği yok. Vakum pompasıdır veya ilaç tedavisidir yok. O sebeple eğer ilişkiyi engelleyen bir eğrilik varsa ameliyatla düzeltilmesi gerekir. Bir diğer eğrilik sonradan ortaya çıkan Peyronie dediğimiz eğrilik. Bunda birinci tedavi ilk sekiz ay bir yıl içerisinde ilaç tedavisidir. İlaçla eğrilik düzeltilemiyorsa eğriliğe yol açan plağın olduğu bölgeye lokal enjeksiyon maddeleri var. Onun uygulanması şeklinde bir tedavi vardır. O uygulanabilir. Vakum pompası tedavisi uygulanabilir. Traksiyon cihazı uygulanabilir. E S V T şok tedavisi dediğimiz bir tedavi var. O uygulanabilir. Bunların hepsinin uygulanmasına rağmen eğrilik düzelmiyorsa cerrahi olarak ameliyatla eğriliğin düzeltilmesi gerekir. Fakat eğrilik yoksa ve sadece plak varsa diğer enjeksiyon ve diğer tedaviler, vakum pompası, traksiyon tedavisi uygulanır. Fakat ameliyata gerek yoktur. Ameliyat sadece eğrilik varsa ve bu eğrilik ilişkiyi engelliyorsa o zaman ameliyat yapılması gerekir. Ameliyat sırasında plağın ortadan kaldırılması söz konusu değildir. Sadece ameliyatta eğrilik düzeltilir.